Herkese merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz sizler için sevilen dizi uzak şehirden yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim arkadaşlar uzak şehirde aksiyon dolu sahneler bizleri bekliyor cihan albora meydana çıkıyor ve aksiyon dolu sahneler çekiliyor İşte sizler için kamera arkasından olan özel görüntüleri paylaşıyorum Tabii herkes dört gözle pazartesini beklerken ben de setten gelen yeni kamera arkası paylaşımları, yepyeni görüntüleri ve haberleri yayınlamaya devam ediyorum. Bu tarz paylaşımlar